Benim 7,5 yaşında oğlum var.
Evet.
3,5 yaşında kekeme oldu. Bunun için ne yapabilirim?
Kaç yaşında kekeme oldu?
3,5 yaşında. Korkudan ve nazardan.
Nazardan olabilir. Evet, nazardan, nazar maalesef çok etkileyicidir. Hazreti Peygamber kaderi geçen bir şey olsaydı nazar olurdu diyor. Nazar etkilidir ve maalesef benzer örnekleri biz de yaşadık. Çevremizde gördük. Bol bol çocuklara ayet-i kürsü okuyunuz, Felak Nas okuyunuz. Çocuğunuzu tabii çok telaşlanmayın. Çocuğun üzerine gitmeyin, illa konuş demeyin, bırakınız kendi kendini anlatabilsin. Çocuğu bazen radyo, televizyon dinletin. Mesela bizim sohbetlerimizi örnek veriyorum. Şu an şu yaşta değil tabii, ilerleyen yaşlarda zaten gerek kalmaz inşallah. Kendi kendine dinleyip konuşmasını öğütleyin.
İnşallah.
Gitsin bir odaya kendi kendine konuşsun, sohbet etsin. Hani televizyonu dinleyerek sohbet edebilir, radyo dinleyerek sohbet edebilir. Oradaki sözleri aynen tekrar et evladım demek suretiyle bir güven gelsin kendisine. O güven çoğaldıkça evladınız inşallah arzu ettiğiniz noktaya gelir. İnşirah suresini, İnşirah, Elem neşrah leke sadrak suresini çok çok okuyunuz, ona üfürünüz.
İnşallah.
Allah onu şerden korusun. İnşallah zaman içinde rahatlar ama tabii ki bir psikologla, bu işin uzmanlarıyla da ayrıca görüşün. O ayrı mesele. Duanızı da ihmal etmeyin inşallah.